3, 2, 1.
2.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> İyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir.
Sinizdir.
Biz bugün ne yapıyoruz? Dövme sanatı bilimi oyun yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar geçen gün bir vlog çekerken Efe'nin istekleri üzerine almıştık. Hatta hatırlarsanız 24 saat 24 hediyeydi. Efe bunlardan bir tanesini seçti. Ben dövme zaten seviyorum. Benim gerçek dövmelerim var. Biliyorum bazı anneler kızıyordur şimdi iyi bir şey değil diye.
Ben de istiyorum.
Olabilir. Çok da iyi bir şey olduğunu söylemiyorum ama seviyorum sadece. Bunlar da çıkan dövmeler. Yani sticker dövmeler ama kendimiz yapacağız bunları.
Anne ne yapacağım biliyor musun?
Anne ben de istiyorum dövmelerden ya.
Düğme değil dövme.
Düğme mi? Tamam, ben sana düğme alacağım anne, merak etme.
Ne yapacağım biliyor musun?
Anne ben de dövme istiyorum.
Böyle yapacağız ya dövmeyi.
Tamam aşkım. Sana da yapalım.
Heh.
Sonra diyeceğim bak benim dövmem var.
Sen onu yaptıktan sonra bence sil, çünkü baban da çok hoşlanmıyor anne.
Armutlu'da yaptırmıştık ya dövme. Bayağı kalıcıydı biliyorsun. Elma kabuğundan yapılan bir boyaydı.
Evet. O doğaldı ama.
Çok iyiydi.
O İstanbul'a gittiğimizde de şeydi. Kalıyordu.
Evet, kalmıştı bayağı.
Şimdi açalım bakalım bu setin içinden neler çıkacak. Nasıl bir dövme seti var?
Bir saniye.
Dövme dövme
O zaman
Bir saniye diyor.
var.
Bir saniye.
Bir.
Aa, ateşe düştüm.
Ateşi düştü.
Aa,
Acı şekerim.
Evlerden uzak.
Aşk değil bu bana
başlıyoruz.
Efe sanki sen mükemmel söylüyorsun.
tuzak. Derya ya ben güzel söylüyorum. Bana diyor ki sen sanki güzel mi söylüyorsun?
Biliyorsun kendi sesinin yanında hiçbir sesi beğenme ihtimali yok.
Bak şimdi gerçekten güzel söyleyeyim mi?
Söyle.
Aa, yok ben söyleyeyim.
<laughs>
Hadi bakalım. Ve Emir öpme komalarına sokuyor Efe'yi yine. Kimin kardeşi böyle arkadaşlar? Vardır illa kardeşi böyle öpme meraklısı olan.
Açılıyor.
Ateşi düştü.
Ay sen de söyle bu annem ha.
Evlerden uzak.
Ay yerim seni.
Bakayım o kadar uzak.
Aşk değil bu kadar uzak diyor.
<laughs> Evet, sana çok uzak.
Oo.
Wow.
Bir dakika, bu ne?
Oo!
Kuru kafa var.
Bu ne? Bir dakika arkadaşlar.
Alçı.
Biz bir değişik bir dövme.
Bu alçı sanırım, çünkü kuru kafa var burada.
O dövme ne alaka?
Ben dövme buldum.
Boyalar var.
Gerçek dövme mi? Dövme mi?
Dövme sanatı diyor.
Peki dövme ne?
Nasıl?
Aa şuna bak Efe.
Efe yalnız bu kullanılır odada, biliyor musun bu şekilde?
Çok iyi ya. Bakayım.
Arkadaşlar biz bir şunu inceleyelim.
Çok iyiymiş bu.
Size anlatalım.
Şimdi arkadaşlar seti bir kontrol ettik. Bu bir kere dövmeci tezgahıymış. Nasıl arkadaşlar? Burada dövmeler için boyalar var. Ne dans ediyorsa acaba bilmiyorum ama. Şimdi göstereyim size neler olduğunu tam anlatalım. Burada kırmızı, mavi, siyah boyalarımız var. Dövmeci tezgahını ayarlıyoruz.
Ben kırmızıyla kullanırsam Teyzeciğim.
Tamam aşkım. Tamam. Tamam. Yağcı yapmana gerek yok aşkım. Veririm, merak etme. <laughs> Burada şuradaki sticker dövmeleri yapmak için süngerle üstüne ıslatmak için süngerlerimiz var. Şuraya su doldurabiliriz. Derya, hani süngerimizi ıslatmak için. Süngerimizi de şöyle bırakalım hatta. Tamam mı? Burada dövme şeklini belirleyebilmemiz için, şu dövmeleri yapabilmemiz için arkadaşlar ben de bunu anlamamışım. Derya ablanız gösterdi.
Ben yıldız istedim.
Arkadaşlar şunu çıkarıyoruz.
Ben yıldız istedim.
Şunu kolumuza yapıştıracağız ve kalemle şekli tam çizeceğiz. Ve sonra da buradaki küçük boyalarla, fırçalarla boyayacağız. Kalemimizi şuraya koyalım. Fırçalarımız da şurada dursun. Renk almak için de boyalarımızı şuraya dökebiliriz. Öyle göstereyim. Bu da sokak sanatçısı maymun kardeş. <laughs> Bunu biz de işte dekor olarak kullanacağız. Bir de burada bize alçıyla kalıp göndermişler. Bu alçıyla kalıptan ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane iskelet kafa çıkarıyoruz. Bir tane bu ne? İguana mı anlamadım tam ne oldu. Kertenkeleye benziyor aslında ama kertenkele ve yılan deseni çıkartıyoruz.
İguana.
Bunlar niye peki derseniz burada şey diyor. Hani boyama sanatı da öğrenin diyor. Hani düzgün boyamayı da öğrenin diye. Ayrıca böyle bir şıklık yapmışlar. Setin içine bunu koymuşlar. Ama biz şimdi ne yapacağız? Kendimize daha çok dövme yapmaya çalışacağız. Sen niye onu oradan çıkarıp oraya koyuyorsun? <laughs> Bakalım nasıl dövme olacak.
Ben anneme şöyle yapayım.
Ben dedim ki Efe'ye bence bunu yapalım. Nasıl?
Neyi?
Nasıl?
Okul ne olacak değil mi?
Okulda bir şey olmaz.
Sen okulda kısa kol giymiyorsun ki koluna yapacağız. Ben de gel buraya yapalım demedim herhalde yani.
Anneciğim yani senin
Burama yapalım.
Bak okul ne olacak diyor, burama yap diyor.
<laughs> eline yaptığın bu tükenmez kalemlerle boyalardan sanki daha makul olabilir gibi geldi bana ama.
Veya sen seçersin. Sen istediğini seç. Şimdi Emir'le Efe seçsinler. Biz de bakalım ne yapacağız ne yapmayacağız.
Bundan mı istiyorsun Efe, bundan mı?
Hazır dövme mi kendimiz mi yapalım?
Bundan. Bundan.
Tamam.
Hangi şekli istiyorsun?
Ama şöyle diyeceğim size, renk olarak sadece kırmızı, mavi ve siyahımız var.
Artık kalp istese.
Kırmızı mı?
Bunlar kabile dövmeleri bu arada.
Tamam. Sorun yok.
Tamam o zaman bunu da alıyorum.
Kaç tane yapacağız?
Bu da kenarda dursun.
Ondan Emir'e yapalım renkli.
Ama o da buradan istiyor.
Hayır.
Ben vereceğim onu.
Kaç tane yapacağız?
Bir tane. Bir tane.
Ay ben bunu yapacağım kendime. İskelet kaykaycı. <laughs>
<laughs> Ya yapma ya.
Çok komik.
Peki bu yani bunu seçtim diyelim. Nereye yapacağız onu?
Annem alnına.
Nereye?
<laughs> Eline bak, tam parmağının üstüne yapabilirsin şöyle.
Bak maymun var burada.
Eline yapabilirsin. Koluna böyle saat gibi yapabilirsin.
Emir sana bunu yapalım mı? Küçük maymunu.
Şöyle.
Ha?
Tamam.
Uzunlamasına yapabilirsin.
Ama bakar mısın çok güzel. Puma.
Ama çok küçük.
Küçük mü? Ne? Bu kadar mı yapacağız?
E tamam Efe, o zaman
Hadi seç bakalım.
Ya kararsızım.
Ha?
Biraz düşün, Emir seçsin. Emir hangisini istersin? Seç bakalım bunlardan hangisi?
Şu.
Yıldız istiyor.
Yıldızı mı istedin?
Tamam.
Evet.
Tamam, sana yıldızı yapalım.
Yıldızı çıkaralım.
Yıldız, yıldız, yıldız.
Yıldız. Bakın arkadaşlar. Şimdi şekil bu.
Emir'in eline.
Şimdi nereye yapalım? Eline mi?
Hayır buraya.
Koluna. Tamam peki koluna yapalım. Bak şuraya. Benimki gibi yapayım mı? Şuraya yapayım mı? Bak benim de burada.
Hayır, hayır.
Bak burada daha güzel olur.
Hayır, istemedim.
Canım istemedi.
O koluna istedi.
Tamam peki. Şimdi arkadaşlar.
Ya şu ikisini yapamaz mıyız?
Yaparız anne.
Şimdi bize nasıl demiş arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında şekli şöyle bir etrafından geçin demiş. Geçelim mi?
Geçelim.
Gel bakalım bir etrafından. Oo ne güzel göz kalemi gibi çok güzel. Emir bunu ben göz kalemi olarak kullanayım mı ya? <laughs> Şöyle şöyle. Şimdi anneye gösterirsin sen yakından. Göster bakalım anneye.
Bak.
Tamam, çıkarın bakalım.
Aslında çıkarmadan daha iyi boyarız ya.
Hayır.
Çıkarmadan boyayalım mı? Ondan sonra istersek üstünden geçeriz.
Sen bilirsin.
Şimdi Emir hangi renk olsun yıldız? Mavi mi, siyah mı, kırmızı mı?
İki renk yapamıyor muyuz?
Kırmızı.
Yaparsın da hani bu küçük bir şey ya.
Kırmızı istiyorum.
Tamam.
Ha benimkini yapabiliriz ama.
Bakın şimdi arkadaşlar. Tabii canım istersen yaparsın.
Çünkü bundan buraya, bundan buraya.
Tamam olur. İki renk olur. Şimdi birazcık içinden aldık.
Teyze.
Şuraya Derya ablanıza da gösterebileyim.
Teyze.
Şöyle döktük. Tamam teyzeciğim.
O boya yeter bence.
Şunu da şöyle bırakalım. Hemen bir fırçamızı alalım. Fırçalarımız burada.
Ne?
Bakalım bir deneyelim ne olacak. Gel bakalım gel. <laughs>
İki renk nasıl yapacağız şimdi benimkini?
Bir mavi boyayacağız aşkım. Bir de şey boyayacağız işte dediğin gibi yapacağız bebeğim. Ne oldu Emir, sevdin mi?
Nasıl yani?
Evet.
Gel bakalım anneye gösterelim yakından. Annesi görüyor musun tam?
Evet.
Hı.
Anne ben dövmeleri severim.
Çok sevme annem çünkü baban hiç sevmiyor.
Babam çok seviyor dövmeyi.
Hiç sevmiyor.
Şimdi çıkaralım mı bir?
Evet.
Bu kadar mı yani?
Bir tane dövmesi oldu.
Evet bak yıldız oldu işte.
Bu mu yani sana?
O yıldız seçti.
Ama o küçük seçti. Sana büyük yapalım bakalım nasıl olacak.
Hayır hayır yani o geçer ki çok rahat.
Dur bekle kurusun. Aşkım kurusun.
Ha, kuruması mı lazım?
Efe daha kurumadan siliyor arkadaşlar. Bir de böyle gösterelim.
E tabii annem kuruması
Gel bakalım.
Ben bilmiyordum.
lazım.
Bebeğim kurusun ki.
Vay.
Vay daha güzel olacak şimdi bak. Arkadaşlar siz Efe gibi lütfen kurumadan silmeyiniz. <laughs> Pek de çabuk çıkmıyor galiba. Elimi sürdüm. Keşke sürmeyeydim.
<laughs> Sürmesek daha mı iyi olurdu?
Tamam neyse. Efe'ninkine geçelim arkadaşlar.
Şimdi sıra Efe'de.
Kurutuyor. Efe şimdi hangisini yapıyoruz dostum?
Şu ikisini.
Şu ikisini. Ama çevir bir de burası daha iyi olur bak. Burası daha pürüzsüz ya. Daha iyi olur.
Sen nereye istersen oraya, ben karışmam.
Burası.
Tamam.
Çünkü burayı şimdi çıkarırken canım acıyacak.
Şimdi burada tüyler var ya, o dağıtıyor şeyi, boyayı. Emir orada çalışma yapıyor.
Üfle dedin. Yarın sabaha kadar üfleyecek o onu şimdi.
Heh.
Ya bir dur. Tamam bakayım Efe. Hı, tamam. Şimdi bunu ne renk istiyorsun Efe?
Efe'nin kolu acıdı bence.
Bunu kırmızı yapayım mı?
Olur.
Tamam.
Kurudu mu?
Kurudu kurudu.
Bakayım. Kuruturken biraz boyayı dağıtmışsın ama olsun. Onu biz hallederiz zaten.
Fazla üflemişsin sanırım ama olsun.
Hadi bakalım Efe gel. Efe seninkini
Kurudu mu sende?
Evet anneciğim.
çizmeden direkt boyayacağım. Tamam mı canım? Ya da çizeyim mi acaba? Daha mı iyi
Çok güzel
Çizme.
oluyor?
Şey yapamaz mısın?
görünüyor.
Etrafını böyle bir rengi
Çok güzel görünüyor anne.
Evet anneciğim.
boyayamaz mısın?
Ha?
Etrafını bir renk yap, içini bir renk yap. Ben zaten şeyim dövmeciyim ya.
Böyle bizim kalsın mı böyle?
Kalsın anneciğim.
Kalsın.
İnşallah dağılmaz.
İnşallah. Sen elini sürme lütfen. Emine'ye yaptığın gibi dağılmaz aşkım.
Ben sürmedim ki zaten ben.
Sen değil bebeğim. Efe, Efe. Efe seninkini el sürdü.
Bir de bunu bence bir kere daha üstünden geçmem lazım.
Geçeriz geçeriz.
Ama teyze bak, orası gitti.
Bence birini kırmızı birini siyah yap.
Teyze orası gitti.
Zaten iki renk dedi. Bunu mu?
Teyze orası gitti.
Evet.
Onu düzeltiriz aşkım, merak etme.
Tamam. Tamam.
Bunu siyah mı yapayım?
Hı hı.
Tamam peki.
O da niye siyah yaptın ki siyah?
Durun arkadaşlar. Burada bir dövme macerası yaşanıyor şu an.
<laughs> Ben iki renk
Siyahı da şöyle dökelim.
Yok teyze o pembe.
istemiyorum.
Tamam. Sen benimle dalga geç bakalım. Geç bakalım evladım.
Anne ya çok güzel.
Çok beğenme anne böyle şeyleri.
Çok güzel anne ya. Gerçekten çok güzel.
Babam pek beğenmiyor.
Bir akşam da babaya göstereyim mi ben?
Ömer abiniz dövme. Hoşlanmıyor dövmeden.
İşte onu hiç yapma bence.
Daha doğrusu marjinal hiçbir şeyden hoşlanmıyor.
Babaya göstereyim mi?
Yok annem, babaya gösterme.
Biraz lacivert gibi oldu.
Ya birazcık göstereyim.
Peki üstüne geçeceğiz.
Tamam, birazcık göster peki.
Bence gösterme.
Ya gösterdim.
Göstersin. Gizli saklı bir şey yapmıyor babasından sonuçta.
Efe'ninki çok güzel oldu.
Ay canım.
İlk defa böyle bir şey dedi bu arada çocuk.
Ama benimki de çok güzel oldu anne, değil mi?
Bak evet annem, seninki de çok güzel oldu. Duydun mu ne dedi? Efe'ninki çok güzel oldu ama benimki de çok güzel oldu. <laughs> Yani.
Tamam.
İkimizin de gidin.
Bakalım mı bir?
Hı hı.
Böyle kalsın.
Kurumadı mı hala?
Heh, güzeldi.
Kurudu bence ya.
Böyle açalım mı?
Hı hı.
Hadi açalım.
Evet, açalım artık.
Ya bu ne ya?
Aa.
Bence o kalemi boşuna koymamışlar. Kalemle çizmek gerekiyor.
Ay çok kötü oldu ama.
Bak.
Bakayım çıkıyorum. Arkadaşlar bir de çıkmasını hesap edelim.
Anne benimki çok güzel mi?
Ya of.
Tamam bir dakika, bir dakika.
Dur bir tane kalemle deneriz dur.
Bir de kalemle deneyelim. Bekle, bekle.
Evet.
Üzülmek yok.
TUBİ ablanızın
Yayılacak. Emir'de o yayıldı.
Bence yayılmaması için.
yeni stili. Kim kalmış eski dövmecilerden
Hayır teyze.
Efe kaldı.
der gibi. <laughs> Efe kaldı.
Üfleyip kuruturken davulunki gibi dağılacak.
Arkadaşlar sebebini söyleyelim bu arada size.
Yok yok.
Tam kolunun şu kısmına yapıldığı için kolunu gergin tutması gerekiyor. Efe böyle serbest tuttuğu için evet aktı boya.
Efe de böyle yapıyor. Bu sefer bozuluyor.
Çabuk akabiliyor.
Evet.
Aktı da.
Ne zamana?
Nasıl koruyacak bu şimdi?
Şimdi ben kenarlarını düzeltiyorum onu arkadaşlar.
Teyze lütfen.
Arkadaşlar bu setten almayın. <laughs>
<laughs>
Sütten alalım.
10 dakikadır deniyoruz bunu.
Emir beğendi.
Şimdi bir dakika. Bu set böyle.
Ben beğendim yıldız.
Bir de Efe bana bir tane şey getir.
Ben beğendim yıldızımı.
Bir şey altı.
Su getirdiniz mi? Ha burada var, tamam.
Anne ben beğendim yıldızımı.
Dur dur bir dur. Arkadaşlar kolayı var.
Evet anne.
Bir tane seç bana. Güzel bir şey. Şunu. Ha buna vay dragon.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Deneyeceğiz.
Beni mi izleyeceğim?
Ne yapıyoruz? Efe bir dragon seçti.
Teyze bana ne yaptın?
Teyze ilk benimkini mi yapsak?
Ben ilk benimkini mi yapsam?
Evet. Efe bir dakika, abininkini bir yapayım. Şimdi bak.
Bunu ne yapacaksın ki?
Ya neden?
Bunu böyle koyacağım. Buraya getir bakalım. Bakalım bu nasıl olacak arkadaşlar.
Sen onu da beceremezsin ya, neyse.
Bence o olmayacak.
Bunun üstündeki jelatini çekiyor muyduk? Evet.
Bak nereden biliyorum. Yok abla, çekmiyor jelatiniyle.
Ama bak Efe de ellerini şey yapıyor ama ya. Bakın.
Teyze elimi tutup.
Of. Kimse böyle dövme yapamaz.
Teyze çıkınca olmasın var ya zor.
Bana da.
Zor olacağım gerçekten.
Anne ben kertenkeleden istiyorum.
Tamam, kertenkele çocuk olsa.
Bu toy box'ların içinden çıkan dövme gibi bunlar.
Onlar da kalite kalite aslında değil mi?
Tabii canım, aynen öyle.
Ya bunu boyamanız biraz zor. Boyaların rengi çok göstermiyor kendini.
Anne çok güzel oldu.
Vallahi oldu mu güzel de oluyor.
Güzel oldu.
Sen beceremedin.
Anne çok güzel oldu.
Kabul et.
Anne dövme çok güzel oldu.
Tamam annem.
Olmuş. Hadi aç.
Hadi canım.
Olmuş vallahi olmuş.
Abla o diyor ki olmuş aç, tamam kameradayım zaten. <laughs>
Olmuş olmuş.
Bak.
Oo! <laughs>
Oo.
Ya hadi bana da.
Bak bir şuna bak. Bir şuna. Bu da fena değil ha.
Teyze şunu silelim mi?
İşte bunu sen yaptın onu.
Onu sil bence.
Ben de istiyorum.
Şunlardan şey yapalım.
Bak bunlar böyle. Sileyim mi?
Anne.
Yo dursun böyle
Sil.
Ben de
bekle.
Teyze sil sil ya.
istiyorum.
Gel gel.
İstemek
Yap yap ne olur.
Emre de gel. Allah boyamız gitti.
Ne yaptın abla? Abla o oradan çıkar değil mi?
Anam elime boy, el tırnakımı sürdü.
Abla benim sehpamdan çıkar o değil mi abla?
Çıkıyor çıkıyor. Islak mendil getirdim.
Çıkmıyor bu arada.
Koş Emir koş, ıslak mendil getir koş annem. Ya sakarsın diyorum da Allah'ım bu kadar olma ya. Bu kadar olma. Gitti paracıklarımız.
Git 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 git.
Hiç siyah boya kaldı mı?
Teyze şunu da sil.
Var var içinde var daha.
Teyze şunu da silsene ya.
Efe dur, hep senin yüzünden oldu zaten.
Ben ne yaptım ya?
Onu sil onu sil derken sana bakıyordum döktüm ya.
Bakmasaydım.
Vay be kör.
Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Nerede kötüsün uydurma.
Biz kötüyüz aynen.
Yani var ya kolumuzdan çıktı elimden çıkmıyor.
Hadi ya kertenkele.
<laughs> Nasıl Efe?
Abi dokunsana böyle.
Hadi bana da kertenkele.
Parlak.
Yumuşacık böyle ister.
Hadi ya kertenkele.
Ne olur kurban olayım yap şunu, kertenkele yap.
Teyze şunu siler misin? Şundan istiyorum ben.
Islak mendil verir misiniz? Kafam karıştı.
Islak mendil getirin.
<laughs> Emir koş ıslak mendil getir, sana da kertenkeleyi yapayım.
Ben de şundan.
Gel buraya kertenkele kafa.
Kertenkele çocuk.
Heh.
Bizden.
Gel bakalım.
Bu ne?
Islak mendil.
Hijyenik.
Emir gel bakalım. Emir heyecanlı mısın?
Evet.
Çok mu?
Olma çünkü olmayacak.
Hayır ya, niye olmayacak? Niye böyle yapıyorsun, bu çocuğun hevesini kaçırmaya çalışıyorsun hep?
Çünkü sen yapıyorsun.
Dudak.
Ben ama onu güzel yaptım.
Oo, buz.
Yes!
Vay, çok güzel oldu.
Emir ikisini kıyaslayınca...
Hangisi daha güzel annem?
<laughs>
Bu ve bu.
Ya gördün mü bak, emeğini
Canım.
Teyze şundan mı?
yabana atmadı. Arkadaşlar güzel bir test şeyimiz, set mi, ne kadar vermişiz yazıyor mu üstünde? Keşke yazsaydı. Yazmasa daha mı iyi aslında? Karar veremedim.
Şunu da yapayım da Efe'ye tam görün arkadaşlar.
Evet.
İsimlere geçmeden önce arkadaşlar.
Oh be.
Heh, oldu. Tamam.
Dokunma hemen kurusun. Dokunma hemen.
Kurusun kurusun evladım kurusun.
Oğlum niye sürekli aynı şey yapıyorsun? Emir'de de yaptın aynısını.
Tamam üfleyeyim mi?
Üfle.
Efe şöyle yap bak görsünler. Şu şekilde. Bak şöyle şöyle. İki kolunu bak.
Baksana benim gibi.
Oğlum böyle.
O nasıl?
Böyle yapsana.
Seninki de çok güzel annem.
<laughs> Hayır çevir şöyle çevir.
Abla hadi. Hadi isimlere hadi.
Böyle yap bakayım. <laughs>
İsimlerdeyiz.
Rukel kardeşimize selamlar. Eda Akburak, Sümeyye Bukre, Muhammed, Mert Ali, Nazlı, Eylül, Ahmet Kılıçarslan, Zümra, Rana, Bulut, Alya, Tuana, Ada Su, Efe'den Helevay istemiş. Ada Su, Efe içeri gitti. Dövmeleriyle aşk yaşıyor şu an. Yiğit, Ege, Azem, Derya, Rodin, Yağız Efe, Hüma Betül, Esma, Ayşe Serra Yücel, Yusuf, Elif Ergün, Elif Erva, Leyla Nur, Ece, Aytaç Emek, Meral, Latifcan, Yusuf, Ekrem Cem, Ünver, Yağız Efe Çelebi, Ecrin Büyüktaş, Eflal, Ülker, İlahe, Nermin, Ömer ve Buğlem kardeşlerimize selamlar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Set için şunu söyleyebilirim. Stickerlar için alınabilir ama onun dışında kendiniz boyayarak yaptığınız boyalar fazla şey değil, belirgin değil. O yüzden hani sizi cezbetmeyebilir. Ama stickerları da olsun. Ben alçısını da yapacağım, iskelet kafa yapacağım diyorsanız alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
O da bay bay yapacakmış.
Arkadaşlar set 700 liraymış şimdi gel.
Bu arada bu Sağlık Bakanlığı onaylı diye.
Aa evet, bütün onaylardan geçmiş yalnız, onu söyleyelim.
Şöyle göstereyim size. Yani sebebi o. Dışarıdan öyle her yerden almayın. Bakın arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış olduğu için de pahalı olabilir.
Evet. O da var, doğru.
İlla da istiyorum bir kerelikte falan filan gibi düşünceniz varsa biriktirin, para biriktirin alın.
Evet. Evet.
Ama onun haricinde öyle her yerden de almayın. Görüşmek üzere, hadi bay bay. Çok konuştum ya. Gene bugün de çok konuştum.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.